Kesin bugün nereye gidiyoruz?
Bosna'ya gidiyoruz ama Bosna'ya geç kalacağız.
Evet, bu arada gerçekten Bosna'ya geç kalacağız.
Ama bu gerçek.
Çünkü sınır çok doluymuş. Farklı bir sınıra gidiyoruz. Orası da doluysa
Geç kalacağız. O ne?
ne kurusu? Erik mi?
Hiç içimi açmadım biliyor musun? Tadım yok canım. Canım yok, teşekkürler. Şu an çok dişim acıyacakmış gibi hissettirdi.
Ekşi. Bu kadar.
Sası.
Sası değil. Merhaba Doğacığım. Bugün ne yiyorsun? Merhaba Elif Nisa'cığım.
Can bu arada istediğinde söyle. Ezilmiş nesitlerime maalesef ki ezilmemiş yok. Çıkarayım canım orada.
Tamam canım.
İyi uyuduk kızlar. Boynum tutuldu.
En iyisi Doğa yaptı. Ben şu aslında boynuma koyunca şey olmadım ama.
Ben de boynlukla da tutulurum herhalde ya.
Değil mi?
Neyse ama yine de ucuz bir askı bulursam bir yerlerde. Çünkü
Peki Enise bunun çekirdeğini ne yapacağız?
burada şey atıyorum.
Tamam. Kapatıyorum.
Bir saklama kabıyla falan getirmiş kızım.
Kapatıyorum kızlar. Gidince açarız artık.
Evet. Bosna vlog geliyor.
Bosna vlogu.
Yakında.
Arkadaşlar Bosna vlogumuza hoş geldiniz.
Makyaja rağmen çok çirkinim. Dudağım eksik. Ondan da.
Dudağından da renksiz duruyordur.
Dudağım evet. Onu da halledeyim.
Bay bay.
Bay bay kızlar. Hello.
Şu an Saraybosna'da mıyız?
Evet, Saraybosna'dayız.
Başkentmiş burası ama köye benziyor. Tam kelimenin tam anlamıyla bir köy.
Tam bir köy.
Evet ve gelmemiz 5 saat falan sürdü.
7 saat sürdü bu arada.
7 saat.
Evet.
Wow. Çünkü sınır değiştirdik 3 kez.
Evet. Harika.
Evet.
Canım göz bebeğim, biz senden çok uzaklaştık.
Özür dilerim.
Göz bebeklerimi bulamayınca biraz şey oluyorum.
Sakin kalın canlarım benim.
Çocuklarla beraber.
Girl. Buraya da bakın.
Bir şey diyeceğim. Martinişkamı bağlayayım mı?
Bağla.
2 dakika durun.
Kadir Gümüş.
Kadir Gümüş dur. Martinişka bağlayacağım.
Kadir Gümüş. Kanka bu saç ne?
Oh yeah baby.
Açılamıyor.
Sana ben tanıştırayım.
Değil.
Kilit falan bağlayayım.
Avrupa.
Europe. Europe. Europe.
Git ya. Biz
Oğlum uçuyor adam bayağı.
Aa, çok tatlı.
Hop telefon düştü.
Telefonum nerede?
Şurayı niye kilitlemişler?
Telefon
Güzel bir yıkama.
Aa, buraya kilitler ana olarak.
Love kilidi.
Ne kilidi?
Martinişka'yı hangisine bağlayayım?
Love kilidi.
Şuraya bağlayayım mı?
Oğlum nasıl yani ya?
Of.
Kilidin üstüne yapıyorsun şu an.
Çirkinler.
Şurada bak boş var.
Düştü.
Martiniçkasını bağlıyor. Latin köprüsü.
Kızlar burada da bir kilit var. Umarım beddua olmamıştır. Allah belanızı vermesin olur mu?
Bu tek kilit zaten yalnız bekar kalmış yazıkcağız.
Evet, belki beni bulursa aşkım. Şöyle de bağlayalım. Kadir Gümüş bir dakika. <laughs> Bizim
Oğlum çok fena döner kokuyor ya gerçekten.
aşkım sıkı bağlayayım. Evet kızlar, köprüye bağladım Martinişkam'ı.
Ya gitti ya. Gezi mahvettiniz geziyi ya.
Kadir Gümüş kaçtı.
Herkes ne kadar büyük ben anlamadım.
Herkes burada bir Kadir Gümüş.
Kadir Gümüş bir
Bu direkt gezi ekibimizin adı Kadir Gümüş.
Vallahi midem.
Ay benim bağcığım açıldı bir dakika.
Kadir o evladım. Ülkede köprü görmemi.
Canım.
Al Eskişehir.
Göz bebeğim.
Al. Gitme Kadir. Kadir gitme. Al Eskişehir sana abim. Porsuk çayı.
Evet. İkinci Viyana olan.
Bu arada porsuk çayı kurudu mu?
Hayır.
Hayır.
Tamam.
Hayır onu temizliyorlar.
Boşalttılar mı porsuk? Yok.
Her yıl temizliği yapılır onun Kadir Gümüş.
Ha okey, boşaltmışlardı çünkü.
Ha, gidelim Kadir abi.
Karnım midem şey oldu kazındı.
Geçin bize.
Benim de. Acil börek.
Bir adet börek.
Yüreğim şu an.
Evet şu an böreği.
Ama
Ama exchange yapmak.
ya abi.
Bir exchange office yapmak lazım.
Exchange office.
Exchange office? I need to find an exchange office.
Şu kolum veriyor. Yolda ya. I want to exchange my $10.
My $10? Do you have dollar? Wow. I have euro.
Yeah.
Euro.
Oh.
Euro.
I have curious some.
Ya kes sesini.
Bizim
Beni sorgulamayın lütfen.
<laughs> Burası Kervansaray'mış, Taşlıhan Gazi Hüsrev Bey. Vay Bey. <laughs> Hayatında böyle sesli.
Bey. Bey, bey. Buraları sen mi yaptın?
Gazi Hüsrev'e daha önce hiç Bey diye hitap edilmemiştir. Gazi Hüsrev Bey yaptırmış buralara.
Kadir Gümüş seninkiler nerede? Kızlar çocuklar yok.
Bizim çocuklar yok.
Çocuklarım yok. Çocuklarım kayboldu.
Kadir Gümüş gel.
Çok güzel yere aldın Betül. Sıfır sağ sol bilgisi yok.
Ya yürü gidin ben. Al şunu, al şunu, kim al al.
Zaten kuzey. Kuzey zaten kuzey.
Başıma tepsi.
Kaybol.
Ne yapıyor abi? <laughs> Abi oradan gitmelerine ben imkan vermiyorum.
Aa, gitarlar orada.
Ya oha, gerçekten mi oradalar?
Nereye gidiyorsun?
Şey herhalde Özgür Özel falan. Galatasaray'da oturarak mı para kazanacak Galatasaray?
Of, Galatasaray'ın ne?
Abi. Bak.
Aa bak bunlar Rüstü ve Bilge Kağan.
Türk bayrağı var. Orası bence Türk bir yer.
Her yer Türk Galatasaray bayrağı.
Bir dakika yok.
Bakın burada Türk adam almıyor. Arkadaşlar kütüphanede bir şey yok gelecek. Girdik mi abi?
Biz benzinliğe geç kalacağız.
<laughs> Arkadaşlar vlog selam. Merhaba. <laughs> Hello.
Hello everyone.
<laughs> Hello everyone. Welcome to my YouTube channel.
YouTube channel.
<laughs> Evet, ezan sesi duymayalı bir gün olmuştu. <laughs> Evet, kameram neden böyle? Dehşet yağmur yağıyor. Biz de deli olduğumuz için bu havada markete gidiyoruz.
Fakat ulus.
Canım günaydın peki?
Günaydın. Gününüz aydın mı? Saat kaç?
Saat kaç? Saat 9:05 büyük ihtimalle.
Umarım bizi bırakmamışlardır kızlar ya. Valla.
Sanmamaktayım. Hadi çıkalım. Evet. Bırakmamışlar. Daha çıkmamışlar bile. Daha çıkmamış bile kimse.
Ay.
Girls. Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Daha iyi gözlerimi kapıyorum.
Dün ayın kaçıydı?
Dün bilmiyorum.
İçine girdi o kamera. Şuraya.
Dün bilmiyorum. <laughs> High School terk edip international bir okula geldik.
Şaka mı? Yokuşa geldik.
<laughs> Yok şu an.
Ay bunu yakalıyor.
Yani gerçekten tek farkı şu an etrafta evlerin olması.
Evet.
Çünkü yokuştan tutuyor.
Bir de cadde üzerinde olması.
Köpek olmaması. <laughs> Yokuş tutuyor, okul olması tutuyor.
4 tane kedi bu arada birbirini kovalıyor daha demin. Hani bir cins değişme şeyi.
Burada en azından burada kedi var. Sırbistan'da kedi yoktu. Gerçekten.
Kızlar bizi international diye tarikat okuluna getirdiler.
Neyse. <laughs>
Aman tanrım.
Cami mi? O minaresi bile yok.
Minaresiz cami. Canım bak orada hilal var. Şuradaki hilali kaptın mı?
Hayır. Ha evet evet.
Şurada.
Sağ şurada bir.
Mescidimsi.
Girls, that's the school that we were talking about. That's a kindergarten.
Bir bilgi geçmek istiyorum. Daha demin yanlış bilgilendirilmiş. Bizi İslamska'ya getirmemişler. Orası ayrıymış.
Evet, orası bağımsız bir şey, Saraybosna Vakfımsı bir şeymiş.
Evet, biraz şey yaptık. Pardon. Tarikata gelmemişiz.
Evet, gerçekten biz çok kötü insanlar olduk.
İyice bozduk.
Okay. Hadi gidelim. Sınıfa gidiyoruz. Let's play Play-Doh.
Play da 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 da.
Play-Doh. 11A. Yes.
O iki sanırım. Pardon.
11A.
Yoksa 11'e.
11A. Küçük küçük çocuklarla görüştük.
Tatlılardı. Önce 11 zannettik.
Evet.
Bir baktık ikincisi.
Sınıfa gittik. Hepsi sarışın ve hepsi çok şirinlerdi. Sonra çıkarken de evet, sonra bay bay dediler ve ayrıldık buradan.
Bir de el salladılar.
Şimdi de sanırım galiba liseye geçiyoruz.
Liseye geçiyoruz. Bu sefer sanırım 11A'ya gideceğiz.
Bu sefer gerçek 11. Üniversite. Burası International bir school olduğu için Türkçe de biliyorlar. Değil mi Kuzey? Değil mi Kuzey?
Evet.
Kuzey. Evet.
Ben
Koşalım aşkım.
Neye koşuyoruz?
Bizim rahatlık.
Gerçekten şu an. Hocam ben vlog çekiyorum. Çıkmak ister misiniz? <laughs> Hocam evet. Genel olarak vlog çekiyorum.
Güzel güzeldi. Bize çevirdiler canım.
Dur.
Güzel, güzeldi, beğendim.
05 aldım. Evet, keyifli oldu.
Tatlı insanlar, Türkler gördük. Kanımız, canımız zaten burada sadece Türk gördük gerçi ama olsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Sıkıntı yok. Bu kadardı, beğendim.
Evet, ben de beğendim. Çok şirin insanlar. Zaten birçoğu Türk. Direkt Türk yani. O sebeple.
Takipleştik Insta'dan.
Evet. Ve şu an Şimal'le Beyazıt önden rehberlik ediyorlar bize.
Biraz. Bu arada ben Beyazıt'ın hala niye Afrika'da olduğunu çok merak ediyorum.
Okuldan kaçtılar. <laughs> Ben de çok merak ediyorum.
Bir şey diyeceğim, sorayım mı? Çok içimde.
<laughs> Beyazıt koşuyor. Hadi gidelim. Şu an voleybol maçı izlemeye geldik.
Biz hangi rengi destekliyoruz?
Bilmiyorum. Biz yine vlogdayız.
Bir tane frikik çekiyor.
Ne? Sadece nazar değdirdim.
Neye değdirdim kızım?
Evet.
Kızlar bir şey diyeceğim.
Böyle bayanlar
Bugün bunu deneyeceğiz. Sen konuşmaya devam et.
Evet. Bunu ilk defa yiyeceğim ben.
Bu arada bu kadın bana
Biraz
Ben de.
dese ben senden
Türkiye'de fakirdim.
Evet, Türkiye'de çok pahalıydı.
hoşlanıyorum, okey.
Buraya gelince bir anda
Burada
Sen de okey olur mu?
level atladım, anlayamadım.
3 kilometreye aldık bunu.
Baksana abi.
Bir şeyim 3 kilometre bayağı pahalı.
Bak bir karı ben kabul ederim.
3 kilometre pahalı ama şeye bakınca koymadı yani.
Ya yok koymaz hesaplayınca da köfte de <laughs> Köfteden
Düşünsene hangi
Köfteler hesaplayınca
hesaplayınca da ucuz. Yani ucuz değil, normal.
normal yani şeyde Sırbistan'da daha pahalıydı.
Öyle mi?
Evet, Sırbistan'da daha pahalıydı.
Bir Sırbistan'da dönüşte ben DM'den bir şeyler aklıma geldi.
Sırbistan'da gerçekten ben biraz daha para bozdururum ve kozmetik alınır yani.
Mesela bir tane güneş kremi vardı. Bir baktım 1050 dinar falan ama 1050 dinarı çevirince 290 TL mi 300 TL mi ne, bayağı.
Gay olacağım mı acaba bunun için diye bir bakarım.
Yani evet. Ben
Ama ben Kiko istiyorum. Kiko bulmak istiyorum. Yani Kiko çok önemli.
Kiko hiç görmedim. Hiç görmedim.
Çünkü düzgün AVM'lere gitmiyorum.
Bilmiyorum. Denenir.
Evet, hep kıyıda köşede kalmış AVM'ler.
Evet.
Ben hiç yapmadım.
Kiko istiyorum.
Kiko bulamazsak başka bir marka alacağım.
Ne yapacak bir şey yok DM'den. Yani ama başka nerede bulacağız? Diğerleri direkt pahalı yani. Sephora şeyinde, seviyesinde.
Sephora falan. Evet.
O kadar verir miyim sanmıyorum.
Neyse. Hadi şu çikolatayı düşüyor canım.
Canım benimkisinde belki düşmez.
<laughs> Aynen bak.
<laughs> Böyle oturmamız lazım.
Güzel.
Dolgulu.
Hayır.
Ay. Güzel, dur tutuyorum. Betül'cüm denedin mi?
Hı hı.
Bir şey diyeceğim. Güzel de.
Yeşilli abartılacak gibi bir şey.
Yani.
Abi çekici olduğunu mu düşünüyor acaba?
Bu kadar abartılmaya gerek var mı bilmiyorum.
Ferdinand.
Ece'nin dolgulu <laughs> hali.
Gerçekten Ece'nin dolgulu hali. Ve
Ha, telefon ara.
Selma. Kanka ben buna özelden şey yazacağım.
Ne?
fındıklı. Fındıklı ve içi dolgulu Ece.
Kanka alsın bana şey değilse alsın. Eso evinde. <laughs> Neyse alsın kanka.
Bu arada tadı gerçek
Hatta böyle bu arada.
Ama evet.
pahalı bir şey gibi değil yani.
Yani kesinlikle değil. Yani almayın.
Çıkamazsın Nazlı
Kızlar cidden zengin değilseniz almayın.
Tadı gerçekten normal çikolata.
Hayır öyle değil. Şey.
Sadece içi dolgulu ve
Bu etek çok
Ama
görünüş olarak beni tatmin etti.
Gerçekten Ece.
Hı hı. Ben sadece görünüş olarak tatmin ettim.
Cem'in hiçbir olayı yoktu. Bir daha alınmaz.
Evet.
Ama güzeldi.
3 kilometreydi bir de. <laughs> Abi neydi onun adı?
Çok kilometre. Kayme.
Ha, KM. 3 KM'ydi.
Çok kilometreydi.
Evet. Ha. Çünkü biz buradan çekerken şey oluyor.
Düşüncelerini söyle.
Evet, evet.
Çikolata hakkındaki mi? <laughs> Gereksiz pahalıydı.
<laughs> Gerçekten değil. 3 KM.
Ece'den daha kötü. Ece'nin en azından bir tadı var.
Abartma.
Ece ile aynı bu arada.
Abartma. Hayır, Ece'den daha iyi arkadaşlar.
Hayır.
Abartmayın ama pahalı değil.
Ece. Ama artık Ece de yiyemiyoruz. Ek çikolataları.
Ona da paramız yetmiyor. <laughs>
Yani o yüzden değmez.
Ayrıca Ece boy.
Evet, Ece boy.
Evet. O yüzden
Şu anda nereye gidiyoruz?
Biz bugün Mostar'dayız.
Evet, Mostar Köprüsü'ne doğru yürüyoruz şu anda.
Evet, umarım daha fazla yürümeyiz.
Yürüyoruz ve burada kilise ve şurada da haç işareti var. Görünüyor mu bilmiyorum.
Bu arada sokaklar güzel. Sokaklar çok böyle tanıdık hissettiriyor.
Sokaklar çok güzel.
Bilmiyorum. Bir şey var yani. Aşırı.
Sokaklar çok güzel çünkü sokaklar yeşillik dolu.
Evet.
Böyle hani böyle bir yer İzmir Alaçatı gibi hissettiriyor.
Evet.
Ankara'da böyle bir şey göremem.
Aynen. Kulağa yani kocaman böyle sırt çantaları ve bu şekilde çok hoş olmuyor. Ama yine de güzel.
Gerçekten. Evet.
Bir de oksijeni çok güzel. Temiz hava hissettim kızlar şu an.
Evet gerçekten hani şey değil böyle. Ya hava alıyorsun, dışarıdasın ama araba egzoz kokusu değil.
Evet. Evet.
Hava. Hava yani.
Temiz hava. Çünkü bir sürü dağ var.
Evet şurada su var yine.
Beğendim burayı.
Her yerde suyumsu, köprümsü, nehirimsi şeyler var. Şöyle.
Evet, şeyi çok bol.
Ve sular tertemiz.
Sular.
Ve su berrak. Bildiğiniz berrak su. Aa, American Bus. Bunun fotoğrafını çekeceğim.
İnanamıyorum. İki kıta
Alaçatı sokakları.
ve ben.
Alaçatı sokakları ve İlke ve ben.
<laughs> Ve biz.
Defne. Şöyle Defne. Evet bu arada bunlar dehşet iyi. Of the Evet. Buradan çünkü alınır yani. Burası tam hediyelik alma şeydi. Keşke geç kalmasaydım. Arkadaşlar dün cevabi yedik.
Rengini ayar... Bir şey diyeceğim.
Bugün de yiyoruz.
Biz de rengini ayarlasa mıydık?
Hallederiz.
Attık artık. Sileriz ya. 2 dakika oldu ya.
Yeniden cevabi yiyeceğiz. Dün videosunu çekmemiştim. Bugün çekiyorum. Ekip böyle. Kalabalık bir ekipteyiz.
Evet.
Cevabi güzel bu arada.
Cevabı güzel ama ekstra bir olayı var mı bilemedim.
Güzel bir et ama hani böyle şey değil. Wow. Ben Türkiye'de artık zaten sonra et yemem değil.
Bak.
Ama gerçekten güzel.
Ay silelim mi diyorsun?
Bak.
Şu an siliyorum, gaza gelme.
O zaman evet silelim.
Bir bakın hemen ben de siliyorum.
Evet. Renk ayarı yapalım.
Tamam. O şarap acaya direkt Türk shop mu? Asıl Zippo babamı almaya çok istiyordum ama.
Mantarı aç.
Böyle garip duruyor.
Şirince'ye benziyor. Geçen sene vardın değil mi?
Demin Ramazan Hoca bana "Thank you baby" dedi. Çok hoşuma gitti.
Geçen sene var mıydı?
Neydi?
Gezide.
Ben her gezide vardım. Her zaman da olacağım.
Değil mi? Evet ben de. Şirince'ye benzemiyor ama. Şarap almaya çıkmıştık böyle yürüyüp bir yerden.
Değil mi? Tam orası değil mi?
Evet.
Şuradan çıkmıştık hatta.
Evet. Tam orası. Evet tam orası.
Abi neydi o? Şirince köy müydü?
Evet Şirince'ydi orası.
Şu, tam o. Tam o.
Evet. Tam orası.
Tam o beyler.
Beyler.
Peki kaleye mi tırmanıyoruz?
<laughs> Çıkıp oraya dilek kuyusuna bozuk para atmamız yok.
<laughs> Şuradan bir kaleye tırmanıyoruz. Bağcım açıldı, şunu tut.
Bağla.
Hocam bulabilecekler mi?
Bağla bakalım. Benim bağcığımı da gör bakalım. Böyle bir bağcık. Galatasaray.
Niye renk renk?
Çünkü ben biraz şeyim.
Gay.
Falan.
Gay. Gay.
Yo. Biz buna soğuk diyoruz yani ne? Cool.
Çocuklar.
Evet, sigara kullanıyor. Kızlar, yeni bir vlogda hoş geldiniz.
Evet.
Bugün neredeyiz? Bir Osmanlı köyündeyiz.
Evet. Böyle.
Bir şeyim çok güzel. Aşırı güzel.
Evet.
Tam böyle kontrol olan. Betül şuraya çeksene.
Bir dakika. Fotoğraf çekindik ama yukarı çıkamadık çünkü geri geliyorlar.
Ama arkadaşlar kameram gerçekten bozuk değilmiş. Sanırım ışıktan dolayıymış. O yüzden şu an çok mutluyum.
Evet, bir ara onlar yoktu o mevzuda.
Ağlayacağım.
Kamerası bozuldu sandık çünkü bastık ve evet.
Ve flash zor biraz patladı. Kızlar çok korktum.
Ve İlke çok korktu. Evet, gerçekten çok korktu.
Evet kızlar ağlayacaksın.
Burası güzelmiş.
Yes. Orada çekeyim mi seni? Ama kameram
Hayır, gel gel. Gerek yok, ben burada kayarım çünkü.
Nerede o kamera? Zippo kızlar.
Şöyle bir zippo aldık.
Ya Bosna'nın kocaman bayrağını almak yerine bunu alındı. Acaba bir de kar küresi mi alsam kendime de? Ama saçma ya. Kar küresi her tarafın bir şeylerle dolu abi. Ne yapayım ya? Değil mi?
Evet.
Ama magnetleri buranın çok güzeldi.
Aa, ışık ne kadar güzel çıkıyor.
Keşke almasaydım. Evet. Ve parfüm.
Canlar, odamıza buradan gidiliyor. Burada ışık var. Fakat burada yok ve şu an aç.
Flash açayım mı?
Şu an Katolik şeyindeyiz.
Var bir yerden İsa çıkacak. Kesin belki altıma sıçacağım.
Otelindeyiz. Evet, her yerde Meryem falan var.
İsa'nın odası ne?
210 burada, burası bizimki.
210 mu? Şurası 210.
211 burası.
Ananı satayım.
210. Burası kim? Bilmiyorum, bizimkisi burası. Dur açacağım.
Ananı satayım. Ananı satayım. Şimdi
Lan tutar mısın?
pardon kral.
Ha?
Aa odam değilmiş.
Ha. Aa, koltuğumuz var.
Oha şakası. Bir şey var, ben burada asla sensiz çıkmam Betül.
Bir şey söyleyeyim mi? Burası dehşet korkunç.
Ne?
Yani burası şey olarak dehşet korkunç.
İsa umarım yoksun.
Bayağı Katolik, hani bayağı katı bir şey ve her yerde şeyler var. Olduğu yer çok ıssız bir yer. Dehşet korkunç. Canım.
Canım altıma sıçıyorum biliyor musun şu an?
Evet.
Keşke çocuklar bizi karşılasaydı.
Gerçekten.
Kızlar.
Güzel. Oda turunu çekmedik orada, çekelim onu.
Evet, oda turunu çekmedik ama şu kat düzenlemesini bir çekmek isterim.
Burada
Şurada bir yer var, durun. Bizim odamız bu tarafta. Gitmiştik. Burası asansör. Şurada
Allah aşkına çok ayaküstüyüm.
merdiven var. Burada merdiven var. Burada var.
Değil.
Ve burada yeniden merdiven var.
Orada iki tane oda var.
Ve burada da merdiven var. Ve nereler nereler açılıyor belli değil. Sadece iki kat var.
Bak şu bile, mesela şu bile, şu bu kadar alçak olması. Ben Katolik yere koymak istemiyorum. Duayı biliyorum. O yüzden duaları.
Bu arada biz hacı olmuşuz. Burası Katoliklerin
Kızlar ben ne ara hacı oldum ya.
Haziran ayında, Haziran ve Ağustos aylarında geldi. Hac için geldikleri bir yermiş. Numaraları kaçtı bu kızların? 108'di.
108. Herkes 108'de.
108'de kız yok.
108'de erkekler var.
108'de erkekler mi var? Kaç yazdılar o zaman? 118 yazdılar, pardon.
Sence bu korkunç yeri
118. 110 Backrooms'a benzemiyor mu? Bir dakika, arka kameraya geçeceğim. Arka kameraya. Kerim'in tam anlamıyla Backrooms.
110. Bizim bile 100.
Bizimkisi 200.
Hello. Bir şey bunların odası iyi gibi. Bunlarla mı kalsak 118 mi?
118.
Sayın bezmenler lütfen kapıyı açar mısınız?
Bomboş. Boşluk.
Aç artık şunu, duymuyorum seni.
Empty. Tamamen boş.
O da çok büyük arkadaşlar.
Kızlar hoş geldiniz.
Kızlar altıma sıçıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Altıma sıçıyorum.
Çok korkunç.
Rezalet bir yer. Priziniz var mı fazladan?
Valizler falan yok. Yatakları siz mi birleştirdiniz?
Fazladan ben şu an takmıyorum. Şuraya takabilirsin.
Bizimkiler ayrı, ezikler.
Bizimkiler birleşik.
Göt göte yazmak istiyor, yazmak istiyoruz.
Biz hobi olarak göt göte yatıyoruz.
Yanlışlıkla vloguma az önce ara verdim. Ve tek bir priz olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tek bir tane mi var?
Sadece orada var priz.
Hayır, şurada da var.
Nerede var?
Oğlum bizde yok.
Ben oraya takıyorum.
Arkadaşlar çilek dolgulu çikolata aldım.
Wow.
Ama hocalar sayım yaptıktan sonra yiyelim diyoruz.
Neden?
Hocalar değil, öğrenciler yapıyor.
Şey, Miremler hocalar da yapacak dedi.
Tamam, gelince biz yeniden söyleriz. Zaten size ilk önce gelecekler. Biz üst kattayız.
Hı hı.
Kutayların falan odasını gezdik.
Ben burada yapıyorum.
Kuzeycim görüşürüz de buraya canım.
Kuzeyciğim günaydın.
Guten Morgen, guten Morgen.
Kuzey ses yapma ablam.
Hadi geç.
Kızlar en mavi valiz benimmiş.